Sen demişsin halı alıyorum.
Görmüyorum.
Merhaba. Arnica'nın dikey süpürgesini aldık. Mavi ışığı varmış. Dyson'ın V8'inden daha iyi bir emiş gücü varmış.
V10 ve V8'inde.
V10 ve V8'den daha iyiymiş emiş gücü.
Koltuk şeyi. Bu halı dövücü zaten bir de.
Evet. MediaMarkt'tan alındı. Kutunun içinden çıkan
Şöyle bir araç için şeyi de var burada.
malzemeler bunlar. Hı hı.
Hani araç içini temizlemek için şöyle bir aparatı da var.
Ha. Tamam.
Küçücük yerlere girmesi için, aracın kenarları için.
Tamam.
Bunların ikisi.
Şunu da bir açıp aslında makineyi bir kursak, denesek.
Hı hı. Şöyle. Şöyle. Sonra şuradan makineyi ilk alır almaz şu kutuyu şarjını takıyorsunuz.
Evet. Tamam.
Sonra şunu şu şekilde zaten gözüktüğü gibi şöyle yerleştiriyoruz.
Hmm. Hı hı.
Şöyle yerleştirdim. Fişini takınca zaten şurada bir ışık yanıyor.
Hı hı. Ha, evet.
Şurada ışık yanıyor. Şu an fiş takılı değil. O ışık ilk 4 saat boyunca şarjda kalacak.
Hı hı.
Zaten bu ışık ikinci saatten sonra dolmuş oluyor.
Hı hı.
Ama yine de siz 4 saat şarjda kalsın.
Ha, şarjda kalması lazım.
Sonra bunun atıyorum ki doldu diyelim. Çöp haznesini boşaltmak istiyoruz. Şurası çöp haznesinin olduğu yer. Şurada bir şey var. Zaten çöp kutusu işareti var. Şuraya tıkladığınız zaman açılıyor otomatikman.
Hmm, tamam.
Şurada şey filtresi var.
Hı hı. Hı, filtre.
Hani bunu değiştirmek istediğiniz zaman şey yapıyor.
Hmm.
MediaMarkt bu arada şey de yapıyor buna. Garanti veriyor.
Ha.
Fakat bu garantiyi, evet, o garantiyi yaptıktan sonra hani en ufak bir parçası bile arızalansa ücretsiz değiştiriyorsunuz.
Satış sonrası. Evet.
Bu motor dahi olsa.
Hmm. Ha, iyi.
Kesinlikle 3 yıl boyunca, 3 yıl ya da 6 yıla kadar pardon garanti yaptık.
Tamam.
6 yıllık garanti, 6 yıl içinde başına ne gelirse gelsin, evet, ücretsiz garanti veriyor.
Destek veriyor. Garanti veriyor. Kuralım biz olmadı makineyi.
Böyle şurada delikler var.
Tamam.
Şurada da delikler var. Şu şey altta olacak şekilde.
Tamam. Hı hı. Evet.
Şimdi ilk bu aparatı deneyeceğiz atıyorum. Şöyle bir dakika. Hı. Bu kadar.
Çok
Hı hı.
evet, şu şekilde.
Aynen. Turbo modunu alabiliyoruz herhalde. Evet.
Evet. Gördüğümüz küçük aparat koltuk, sandalye, yatak yüzlerindekini süpürmek için kullanılıyor.
Ha, bu ne aparatı? Tamam. Şu ikisi var.
Ondan sonra şu aparatımız fayans, parke, ince tüylü kilim gibi, yani sert zeminler için uygun. Şu halı süpürmek için, dövücü gibi düşünün yani.
Evet, bu dövücü gibi galiba. Aynen.
Halı süpürmek için uygun.
Aynen.
Sonra var daha aparatları var.
Evet, başka aparatlar. Ha, koltuk arası bu herhalde.
Şu süpürgelikler için.
Süpürgelikler için mi?
Süpürgelik, pervaz gibi dar ve ince alanlar için kullanılıyor.
Evet.
Hani ince alanlar onun dışında bir aparatımız daha var burada.
Evet, güzel.
Şimdi bu aparatımızda parke, klavye, araç içi, sehpa gibi alanları süpürmek için uygunmuş.
Evet. Hı hı. Hı.
Toz almak için.
Toz alma, aynen, bir nevi herhalde toz alma. Sudan çıkanları gösterdik. Süpürgeyi çalıştırdık. Gayet iyiydi. Emiş gücü iyiydi. Sormak istediğiniz şeyler olursa zaten yazabilirsiniz. Hemen cevaplıyoruz. MediaMarkt'tan aldık dediğimiz gibi.
Fiyatı.
Bayağı bir öneri sonrasında, bir araştırma sonrasında alındı. Yani memnunuz. Şimdilik bir sorun yok.
Dyson V15'e o kadar para vermeye gerek yok. Aynı eşdeğer.
Yani evet, Dyson V15 bayağı bir popüler biliyorsunuz. Hatta stokları kalmamıştı. Ama artık yani diğer markalara yöneldi insanlar bir süre sonra. Bu da bayağı öneriliyordu. O yüzden bunu tercih ettik. Şimdilik bir sorun yok. Sormak istediğiniz şeyler olursa zaten dediğim gibi yazabilirsiniz. Dönüş yapıyoruz. Biz de kullandıkça farklı özellikleri varsa onları da çözeceğiz zaten. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız da çok mutlu oluruz.
Abone olun.